Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 24 Mayıs 2022 günlerden Salı. Dijital Schengen vizesi geliyor. Evet, küresel salgın başlangıcında kevgire dönen ve hiçbir geçerliliği kalmayan Schengen vizesi yeniden toparlanıyor ama bu sefer dijital olarak alınması gerekiyor. Dijital vize geliyor. Dolayısıyla Schengen alanına üye ülkelerin pabuçları dama atılacak. Avrupa Birliği merkezi bir sistemle Schengen vizesi verecek online olarak. Şimdi bu tabii Avrupa Komisyonu'nun şimdilik bir önerisi halinde Schengen vizesi başvuru süreci 26 ülkeyi devre dışı bırakıyor. Bunu söylemiş idik. Avrupa Komisyonu maliyet, kolaylık ve güvenlik nedeniyle vize başvurusu sürecini dijitalleştirmeyi hedefliyor. Komisyon tarafından hazırlanan öneri yürürlüğe girdiği takdirde vize başvuru sahipleri ziyaret etmek istedikleri Schengen ülkesinden bağımsız olarak tek bir AB platformu üzerinden vize ücretini ödeyebilecek. Vize başvurusunu çevrim içi yapacak. Başvuru sahibi birden fazla ülkeye gitmek istediğinde platform otomatik olarak hangi ülkenin başvuruyu inceleyeceğini belirtecek. Kabul edilmesi halinde de vizelerini pasaport üzerindeki etiketler yerine dijital ortamda alacak ve ihtiyaç halinde oluşturdukları hesap üzerinden tekrar uzatabilecek. Turizm amaçlı olarak 6 aylık dönem içinde en fazla 90 günlüğüne verilen Schengen vizesi 22 Avrupa Birliği ülkesinin yanı sıra İzlanda, Norveç, Liechtenstein ve İsviçre'de kullanılıyor. AB üyesi oldukları halde İrlanda, Bulgaristan, Romanya, Hırvatistan ve Kıbrıs Rum kesimi Schengen bölgesinde yer almıyor. Reformdan geçecek Schengen bölgesinde neler değişecek? AB Komisyonu Başkan Yardımcısı Margaritis Schinas, taslakla ilgili olarak bazı üye devletlerin hali hazırda dijitale geçiş yapmasıyla Schengen bölgesinin artık tek bir ülke olarak ilerlemesi hayati önem taşıyor. Hem seyahat edecek kişilerin hem de üye devletlerin daha kolay ve daha güvenli bir başvuru süreci sağlamasına yardımcı olmak için tamamen dijitalleştirilmiş bir vize başvurusu öneriyoruz ifadelerini kullanmıştı. AB Komisyonu'nun iç işlerinden sorumlu üyesi Ylva Johansson da modern bir vize sürecinin turizm ve ticaret için AB'ye seyahati kolaylaştırmak için çok önemli olduğunu vurgulayarak AB'ye Schengen vizesiyle gelenlerin yarısı vize başvurusunun külfetli olduğunu düşünürken üçte birinin vize almak için uzun mesafeler kat etmesi gerekiyor. AB'ye seyahat etmek için kısa süreli vizeye ihtiyaç duyan 102 adet 3. ülkenin vatandaşlarına hızlı, güvenli ve web tabanlı bir AB vize başvurusu platformu sağlamasının tam zamanıdır değerlendirmesini yaptı.
Avrupa Birliği Komisyonu bir seneye aşkın süre önce 2015'teki göç akınından beri sığınmacıların nasıl dağıtılacağı ve iltica başvuruları reddedilenlerin nasıl geri gönderileceğine çözüm bulunamaması nedeniyle yeni bir göç ve iltica paketi hazırlamıştı. Dijital vize süreci önerisi de üye ülkelerin içerikle ilgili farklı tutumları nedeniyle henüz sonuç alınamayan bu paket dahilinde yer alıyor. Söz konusu paket 2025 yılına kadar vize prosedürlerini tamamen dijitalleştirmeyi hedefliyor. Bundan sonra da AB ülkelerinin kendi ulusal sistemlerini bırakarak tamamen ortak dijital platforma 5 yıl içerisinde geçmesi gerekiyor. Böylece hem üye devletlerin hem başvuru sahipleri üzerindeki yükün azaltılması ve Schengen bölgesinin güvenliğinin artırılması hedefleniyor. Euronews'in haberine göre komisyonun önerisi AB Parlamentosu ve Konsey tarafından görüşülecek. Şimdi efendim bugün kısa ama önemli gördüğümüz bir konu var. Onu da size aktarmak istiyorum. Türkiye jeopolitiği, bir Roman akademisyen gözüyle Türkiye jeopolitiği. Romanya Akademisi'nin bünyesindeki Bilgi Savaşı ve Stratejik İletişim Analizi Laboratuvarı tarafından yine Romanya Akademisi bünyesindeki CSSR'de yardımcı araştırmacı Matei Blanaru'ya yaptırılan ve Adevărul gazetesinde yayımlanan dışarıdan ve içeriden bakıldığında Türkiye jeopolitiği başlıklı analiz bana göre bütün mahsurlarına rağmen mutlaka okunması gereken bir yazı. Ben size sadece bu yazının, analizin giriş bölümünü aktarmakla yetineceğim. Türk nüfusunun kökenleri Avrasya'nın kalbindedir. Türkiye'nin paradoksları burada bitmiyor ve Türkiye her şeyden en iyi şekilde yararlanmaya çalışıyor. İslami olmak istiyor ama aynı zamanda batılı olmak istiyor. Asya'yı istiyor, aynı zamanda Avrupa'yı da istiyor. Karadeniz'i, Akdeniz'i ve aynı zamanda Hazar'ı da istiyor. NATO'da olmak istiyor, aynı zamanda Rusya ve Çin ile de olmak istiyor. Peki Türkiye'nin kendi jeopolitik vizyonu nedir? Bugünlerde bile gördüğümüz gibi Türkiye'nin jeopolitik vizyonunun çoğu zaman büyük güçlerin, hatta müttefiklerin ve özellikle de komşularınkiyle çatıştığı ve bu çatışmanın jeopolitik vizyonun en azından çok önemli bir bölümünde olduğu açıktır. Ben bu giriş bölümünü aktardıktan sonra, yani Romanya Ulusal Gazetelerinden Adevărul'da iki bölüm halinde yayınlanan oldukça uzun, oldukça çarpık mantıklarla dolu ama yer yerde gerçekleri belirten bir analize dikkatinizi çekmeye çalıştım. Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Dünden belirttiğimiz üzere programımızı erken ve kısa yaptık. Programı buradan sonlandırırken yarın akşam saat 19'da buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz efendim.